Beyler bu sesi boş boş taklit eden olursa ben değilim. Haberiniz olsun. Yayın kafasını karıştırmaya çalışıyorum.
Benim zekamın çok altında.
Bu ses gerçek değil. Anladınız mı? Bu ses gerçek değil.
Hala bir umut var. Hala bir umut var. Durun.
Gerçek misin lan? Gerçek misin lan?
Durun, evet.
Diğerleri nerede lan?
Bilmiyorum. Ulaş öldü. Furkan'ı hiç bilmiyorum. Yeah. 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 Bu bizim şarkımız Akdeniz'de geçer. İspanyol kız.
Something bad is about to happen to me.
Sıkıyordu sıkıyordu bunu.
Hey Mona Lisa. Annenin amcanı sikeyim.
Ağzından
Sayın, Sayın Başkan.
Sen ateş ver, ben taş ver.
Memati. Sustur şu ikisi. Sesimi duyan tüm otobotlara. Eğer sesimi duyuyorsanız
Bence biz bunları şeye koyalım, aşağı sonra.
Mic check.
Ananı satayım.
Evet, çok yakından geldi.
Aha, ulaşın klavye sesi.
Hala bir umut var. Hala bir umut var. Durun. Kimsin? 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 kimsin?
Gerçek değil.
Kimsin?
Gerçek değil.
Çal çalıştır çalıştır.
Loot'umu koruyor.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Bonsai satan anasını satsın.
Bomba var Ulaş. There's a bomb on a train. Obama on train? God, I hate Obama. I'm not a racist or something.
Arkada bomba var, arkada bomba var. I'm not racist or anything.
I am.
Kaç kaç kaç. Aha, bonsai satıyorlar.
Ben aptalım.
<laughs> Adam sıkıyordu şimdi, bonsai satıyorlar.
Ha, bonsai satan anasını satsın, ben aptalım.
Köpek bizim mi ama?
Ha benim benim ben bıraktım. Biri geliyor. Bombadan biri geliyor.
Dart geliyor baya.
Ananı satayım tavşan.
Tavşan. Dar görmüş tavşan.
Kardeşim.
Birinci postayı yaptım, ikinciyi götürdüm.
Posta güvercin diye aldık, tek postada bayıldı.
<laughs> En son duyduğumuzda sen patlamıştın abi. Nerede ama?
Anasını sikeyim.
Alo Muhittin. Arif ben. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Evet tarafından. Muhittin bağır biraz. Polise git, karakola git.
<laughs> Evet tarafından. Bende sadece pompalı var kanka, ben seni koruyacağım go.
Ay aman akıyım. I shut the lights.
Hakan abi. Ne geliyor? Aha. Ee, şey. Aa, orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ben anana bacını sikeyim. Ben orospu çocuğu.
Benim bütün slotlar boş bu arada.
Ya sus bir salak, sen gerçek değilsin ki.
Yok ki lan hiçbiriniz yoksunuz. Ne bu binalar, ne bu şehir, ne bu trafik.
Ya ne oluyor?
I hate ne?
Bu bana iyi gelecek.
Buradan mıydı ya?
Zencilerden de... Eee işte bu. Guguk. Guguk oluşum guguk.
Kimse aramıyor. Yani bugün beni hiç kimse aramadı diyorsun yani. Hiç kimsenin aramadığı bir gün düşünebiliyor musun? Hiç kimse ama hiç kimse.
Ananı sikeyim Abdullah Öcalan.
Gerçeğiz lan gerçeğiz. Lan gerçeğiz.
Oğlum hayır, beni öldürdü.
Ha,
Bu megafonlu gerçek değil.
Tamam.
Merhaba, ben yapay zekayı. Yapay zekayı. Yapay zekayı. Yapay
Lan Grok, şimdi gelir.
Hey Oğulcan Gay. Götten yiyor.
Skin the color of bark.
Ya yine mi ya?
Zayıf hafıza ve güçlü.
Her kalıba girer o benten.
Girer o benten.
Benten, benten.
Sadakallahul azim. Sadakallahul azim.
Aç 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 aç.
Tavşan geldi. Oo. Oo.